Herkese günaydın. Yeni bir yayın dizisiyle sizlerin karşısındayız. on üç Eylül on dokuz Eylül haftasını e, başladık. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Haftanız güzel geçsin. Güzel başlangıçlara vesile olsun. Bu hafta e, ilk günü Yay burcunda başlıyor. Ay Yay burcunda ve Ay Yay burcunda olduğu için daha çok biz uluslararası e, işlerle alakalı ya da yabancılarla görüşmelerle alakalı e, güzel gelişmeler olabilir, güzel başlangıçlar olabilir. Haftaya e, hiç tanımadığımız insanlarla e, güzel başlangıçlar ya da güzel e, tanışmalar ya da sosyalleşebiliriz. E, ateş elementinde olduğundan dolayı haftaya sıcak başladık. Güneş var e, ve güzel bir gün, güzel bir haftaya bir başlangıç. E, haftayı da Balık burcuyla bitiriyoruz. E, Balık burcunda bitiyor hafta. E, dolayısıyla e, hafta sonu e, yağmur olabilir. E, sular bizi karşılayabilir. Haftaya güneşli başlayıp haftayı sulu bitirebiliriz. Ve şöyle e, şimdi on üç Eylül on beş Eylül arasında Güneş ile Neptün arasında kare bir açı var. Güneş şu anda Başak Burcu'nda, e, Neptün de Balık Burcu'nda. Birisi e, su grubu, su elementi, birisi de toprak grubu. Dolayısıyla e, bizim topraklarımızla alakalı, evle alakalı, kara parçasıyla alakalı e, herhangi bir yanılgılarımız, hayallerimiz, aldatıl, e, aldatılma olaylarımız olabilir. Hayal kuralım. Hatta güzel şeyler çizelim, yazalım. E, çünkü bu Güneşle Neptün arasındaki e, kare açı bizi e, rüyalar, yani çok yoğun rüyalar görebiliriz. Bu rüyalar mesaj değerinde olabilir. Bunlara dikkat edelim. Olumlu tarafı bu. Hayal edelim. Hayallerimizi yazalım, çizelim, not alalım. Ee, daha sonrasında olumsuz tarafı hayal kırıklığı, beklentiye girip e, o beklentiden istediğimiz e, şeyi alamayabiliriz. Sonrasında e, şöyle bir şey olabilir.
E, sizi kolay bir şekilde kandırılabilir. Özellikle de şu anda BİM'den, Şok'tan, Adidas'tan, Nike'dan, Starbucks'tan e, ya da herhangi bir yerden hediye çeki kazandınız diye e, şu aralar e, Instagram'da, WhatsApp'ta e, sürekli bir e, insanlar, çok güvendiğimiz insanlar, ailemizden saydığımız insanlar bize böyle iletiler gönderiyor. Biz bu iletilere tıklıyoruz, şifremizi giriyoruz. Sonra sosyal medya hesaplarımızı, banka hesaplarımızdaki paraları kaybediyoruz. O sebepten dolayı e, gözümüzü açık tutalım. Bu Neptünle Güneş arasındaki e, kare açı e, aldatılma riskimizi arttırıyor. Bu sebepten dolayı bunlara dikkat edelim. E, aldanmayalım. Yani e, kolay para kazanacağım diye paranızdan, hesabınızdan olabilirsiniz. Gözlerinizi açın. Aklınız aydınlık olsun. Güneş alsın sürekli. Ee, böyle kolay para kazanacağım diye e, herhangi bir şekilde e, bu gibi e, linklere e, ya da paylaşımları başkalarına yayıp daha çok kitlenin e, ne diyeyim mağdur olmasına vesile olmayın. Bu tür mesajları yaymayın. E, yay burcunda olduğundan dolayı yay e, daha çabuk kandırılabilen bir e, burç grubudur. O sebepten dolayı e, gözünüz açık, aklınız aydınlık olsun. E, her e, gördüğünüzde, duyduğunuza inanmayın. E, akıl edin, akıl etmeye çalışın, mantıklı olmaya çalışın elinizden geldiği kadar. Ve e, şöyle söylüyorum, e, bu videoyu YouTube'a koyacağım ve Instagram'a bir parçasını koyacağım. Herkese yayın. Ben her gün günlük astrolojik gökyüzü yorumunu hem Instagram'dan hem YouTube'dan paylaşacağım. E, siz de e, videoları başkalarına e, yayılmasına vesile ol, olursanız o zaman e, pek çok kişiyi kandırılmaktan, yanılmaktan ve e, haftaya nasıl bir gündemle başladığını e, bilerek başlar. Hem de başına daha önceden e, gelecekleri e, öngörülerimizle görebilirse, fark edebilirse o zaman daha temkinli, daha rahat e, ve daha bilinçli e, hareket eder. E, ben bu videoların yayılmasını neden istiyorum? Herkes bilinçlensin, herkesin gözü, ruhu, kalbi aydınlansın diye çekiyorum. Bu sebepten dolayı haftaya Yay burcunda ateş elementinde on üç on dokuz Eylül haftasına bu şekilde başladım. E, siz de e, başka kişilerin duymasına vesile olun. Wesi Yıldız Tozu ve e, WesiMecmua e, YouTube kanallarımızı takip edin. Başkalarını da takip etmesi için tavsiye edin bizleri. Eğer ki astrolojik olarak bizlerden danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz otuz beş üç yüz otuz sekiz sıfır dört yirmi dokuz WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz ve e, bizimle e, astroloji haritanıza baktırabilirsiniz. Ve e, baktığımızda şöyle bir şey oluyor. E, hayatınızda ilerlerken e, daha bilinçli, daha aydınlık bir şekilde gözünüzün önünü görerek hareket edebiliyorsunuz. Nasıl bir sinemaya biletçi size fener tutup yerinizi gösteriyorsa, astroloji de size yerinizi göstermek için vardır. Lütfen astrolojiyi kılavuz olarak, bir pusula olarak kullanmaya başlayın. Aşkla yolda olalım, bizi bulsunlar. Gökler insanı akışta, aşkla desin.